Aprilla marka şarjlı tıraş makinesinin tanıtımı yapıyoruz arkadaşlar. A101'den bir ay önce aldım. İlk kurulumda 5-6 saatlik bir şarja taktım. Şarjını aldıktan sonra ya da şarj yeri, diğer aparatlarımız. Önce onları bir gösterelim. İki tane şöyle koyalım. Ben şunlar var şöyle. Yine bazı aletlerde olduğu gibi bunun da adaptörünü eksik olarak koyuyorlar. Onu telefondan veya diğer şeylerden temin edebilirsiniz. Uçları var. İki tane ucu var sadece. Tarağı diyelim. Şöyle. Bunları gösterelim. Böyle onun haricinde fazla bir şeyimiz kalmadı. Şimdi olmazsa bunu tanıtalım. Şimdi burada şöyle bak, yakından görürseniz 0,5 milimetre diyor. Ucu şöyle yakın gösterirseniz şu uç kısmı şöyle farklılık gösterecek, yani 1.0 milimetre, 1.5, 2. Yani bu ense tıraş alabilirsiniz, sakal alabilirsiniz. Onun şeyini de ayarlayabilirsiniz. Kullanımı çok basit. Çok güzel. Yani 2 saatlik bir tam şarja konduktan sonra kullanımı var. Yani ben kaç defa kullandım. Ya da memnun kaldım. Herhangi bir sıkıntısı yok. Bir de bu Aprilla marka tıraş makinesi profesyonel anlamda yani tıraş makinelerin en iyilerinden sayılabilir. Yani fiyatı da o zaman yani orta derecede bir fiyat aldım. Fazla pahalı değil. Şöyle kullanımı şöyle yapalım. Bir de uç takalım. Uç takaraktan deneyelim. Şöyle. Yani ucu taktık. Şu şekil. Yani kendiniz de tanıdık olursa tıraş yapmaya imkanınız olabilir. Şimdi bunu çıkaralım. Bir de şeyi göstereyim size. Bunun bir de fırçası var.
Şöyle temizleme durumunu göstereyim. Şöyle buradan kuvvetlice bastırdığımız zaman bu açılır. Şöyle. Burada motoru var zaten. Burada da iç kısmı. Yani bunu takacak olduğumuz zaman da şu tırnakları var karşılıklı. Onları şöyle karşı karşıya getirdiğimiz zaman, yani önce arkasını takıyoruz. Şöyle şu şekil. İyice yerine geldi mi? Geldi. Bir saniye. Bir kaçış oldu herhalde. Tamam. Böyle bastırdık mı kolayca bir montajı var. Hatta bunun temizleme fırçası kutunun içinde. Tekrar şöyle çalıştıralım. Aslında deneyecek birisi olsaydı deneme imkanımız da olurdu. Yani şuradaki derecesi bu ense tıraşı almaya, sakal tıraşı almaya, onlar için birebir. Yani normal sakalı kısa olarak dahi burada tıraş edebilirsiniz. Yani sakal tıraşı dahi yapıyor yani. O kadar güzel bir makine. Tamam. Teşekkürler seyrettiğiniz için. Takip etmeyi unutmayın. İyi günler.